Mükemmel plan. Pazartesi mükemmel bir plan yaptım. Kimse arkadaş olduğumuzu bile bilmiyordu. Salı babasından silah çaldı. Çarşamba, sonraki günkü moral toplantısında hamlemizi yapmaya karar verdik. Perşembe, bütün okul spor salonundaydı. Kapının hemen dışında bekledik. Kapıdan çıkan ilk kişi de silahı kullanacaktım. Ardından silahı o alıp ateş ederek salona girecekti. Rehberlik danışmanı Bay Quinn'e doğru yürüdüm ve yüzünden üç kez vurdum. Ölü bir şekilde salona düştü. Ateş sesi sağır ediciydi. Salondan çığlıklar duyuyorduk. Bizi daha kimse görmemişti. Ona silahı verdim ve fısıldadım. Senin sıran. Spor salonuna koştu ve ateş etmeye başladı. Bir dakika sonra onu takip ettim. Henüz kimseyi vurmamıştı. Çocuklar çırpınıp saklanıyorlardı. Kargaşa vardı. Arkasından koştum ve onu yere düşürdüm. Boğuştuk. Silahı elinden zorla aldım. Ona çevirdim ve onu öldürdüm. Ağzını sonsuza dek kapadım. Cuma, kahraman ilan edildim. Gerçekten de mükemmel bir plandı.